Merhaba arkadaşlar, Samanyolu portalından hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'e devam ediyoruz. Arkadaşlar şu, şu an bu haritalar nasıl böyle oldu? Resim neden göremediniz? Bugün size onu anlatacağım. Arkadaşlar bazı sıkıntılar oldu. Bir görev var, geçemedik. Ee, sonra kayıt kendi kendine si-, kapandı, silindi. O yüzden, e, tekrardan yapacağım. Ama en son kaldığım görevi yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü e, diğer görevler çektim ama maalesef G G oldu. Gerçekten arkadaşlar çok özür dilerim bu konu için. Ee, abi bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum. Kusura bakmayın abi ya. Yani size o görevleri göstermeyi cidden isterdim. Emek var arkadaşlar. Hani biz emek verdikçe bir sıkıntılar oluyor ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Sabahtan beri video çekmekle uğraşıyorum. Valla bu görevle de yirmi beşinci uğraşışım. O yüzden bu videoya konuşamadım. Dıt alabilir miyiz öyle bir? Şu an geldi. Arkadaşlar bu görevle uğraşışım yirmi yedinci uğraşışım. Ve ben bu görevi yaparken kayıt gitmiş, benim haberim yok. Nasıl oldu gerçekten bilmiyorum ama gerçekten çok da üzdü yani. Çok sinirim bozuk arkadaşlar şu an cidden. Hani çarpacak yer arıyorum. Kesin var ya, bak notele git diyor. Gidelim. Kesin çok kolay bir görevdir. Yapamadığıma göre kesin çok basit, ince bir görevdir arkadaşlar. Ama maalesef ki neden bilmiyorum ama hani yaptığım görevleri de çekmemiş arkadaşlar. Gitmiş salak salak şeyler çekmiş. Affedersiniz video kaydım. O yüzden, e, görevin yani hikaye modunun bu tarafından almak zorunda kaldım. Çete savaşlarımız başladı arkadaşlar. İşte bir önceki bölümde onunla alakalıydı. Yavaş yavaş hazırlık yapıyorduk ve, e, hani çetelerin yerlerini belirlemeye başlamıştık savaşla. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Cidden sıkıntı yok. Ama böyle kendimi tutamıyorum. Big Smoke sen nereye gi-, gidiyorsun? Ancak otur Big Smoke. Ancak başka alta yarama. Tamam mı Big Smoke'cum? Başka bir alta yaramayın. Burada oturun arabanın içinde gezin. Ben çatışayım. Kendimi tehlikeye atayım filan filan. Bu arada sosyal medyalarımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında var. İs-, Instagram ve Discord sayfamız. Oraya takip ederseniz beni çok sevinirsiniz. Ben şu dışarıdakilerle hiç uğraşmayacağım. Direkt içeriye dalıp yargı dağıtmaya başlayacağım.
İçeriklerimiz arkadaşlar kısıtlanıyor. Yani kısıtlanıyor dediğim video çekimi aşamasına kısıtlan-, kısıtlıyoruz. Mesela telefonun hafızası doluymuş. Ben onu unuttum. Mesela şu an, e, ta-, telefonum kendi kendine ekran karartıyor filan. Pompalı versem ben buradan geçemem kardeş. Abi biz aman aman nereye geldik hacı biz.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Yat lan aşağı. Sen de yat lan aşağı. Allah'ım ne olur bu sefer yapayım ya. Yat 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 yat, sıkmasına izin verme. Sıkmasına izin verme, sıkmasına izin vermemem lazım. Çünkü izin verdiğimde sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden izin vermek zorundayım. Şunu alalım bir. Yat aşağı. Sen de yat kardeş aşağı. Abi bu, bu silahlarla olacak iş değil de işte. Uğraşıyoruz. Bakalım. Güzel bir içerikler çıkartabilecek miyim? Şunu da indirelim. Öldü. O da öldü. Öl. Ve aşağı düşer. Abi bak dokunsanız öleceğim, yapmayın. Arkadaşlar vallahi korkuyorum ölmekten ya. Şu oyunda hani yüzüncü olmuştur ya. Şu paraları da toplaya toplaya gidelim. Yat lan. Evet geldik gene buraya. Az önce burada dondu. Video kapandı işte arkadaşlar. Tam burada oldu olan. Böyle bir anda donma gerçekleşti. Yaptım mı lan? Galiba yaptım arkadaşlar. Ulan ne uğraştırdın ya. Vallahi billahi ya. Yalnız öbür video kaydım keşke kapanmasaydı. Yani öbür görevleri de size gösterebilirdim. İşimiz gücümüz yok. Big Smoke şunu koruyacağız. Ben Big Smoke'a taktım bugün arkadaşlar kafayı biraz. Kusura bakmayın o yüzden. Helikopteri patlat. Patlayacak mı kardeş? Yani patlamayacaksan söyle de haberimiz olsun, biliyor musun? Bu görev için like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi ya ben var ya yani şu an kafayı taktım öbür tarafa. Hani o görev gösteremedim ya. İçim hiç rahat değil arkadaşlar bir taraftan da ya. Bilmiyorum ne yapacağım. Evet, bizim Big Smoke gezdi geldi arkadaşlar. Big Smoke'cum gezip geldin mi? He? Hit T gast. Ha, bas gaza gaz diyor. Ve polisler peşimizde. Aferin. Burada bir senaryo var mı? Va- Olmaz olur mu? Hop. Mermi değiştiriyoruz lan, dur bir. A K ile tarıyor. Sabahtan beri O A K'yi verseydin bana. Şimdiye böyle olmayacaktı, biliyorsun değil mi? Ben şöyle, şöyle tarayayım kardeş. Sen şöyle bir patla istersen. Patla. Öküz yavaş. Olaylara gel. Patla sen de. Sen de patla. Aa, Yunuslar. Aa, biz bunu hiç hesaplamadık. Oraya bir şey bıraktılar. Ne bıraktılar oraya? Şu önümüzdeki patlatayım. Lan olaya bak. Of. Git lan manyak. Arkadaşlar olaylara bakın. Diğer görevleri gösteremedim belki ama daha iyisini gösterdim sanırsam arkadaşlar. Sen de patla. Sen de patlayacaksın. Merak etme yani. Şu helikopteri sıkam. Of. Yunus. Bak git Yunus. Belanı benden bulma Yunus. Ya yapamadık gene. Evet arkadaşlar geldim. Abi şunu görev yapayım. Yemin ederim başka bir şey istemiyorum. Anam ağladı sabahtan beri abi. Bu nedir ya? Bu nasıl bir görevdir? Hacı hadi kaç, go go, hadi go. Hadi go. Lan P U B G çekerken bu kadar zorlanmıyorum ben ya. Bu nedir arkadaş ya? Bu arada P U B G videosunu sevdiniz mi arkadaşlar geçen gelen? Bir P U B G videosu gelmişti. Sevdiniz mi onu? Onu? Abi inşallah ananı bu sefer yapacağım.
Şu patlasın. Kardeş bak ağzından tükürürüm ha. Git lan. Şunu da patlatalım bir. Abi şu Yunus polisleri çok sıkıntı. Bunda sıkıntı yok da. O Yunuslar var ya, o Yunuslar. Bir anda geliyorlar. Yani bir anda gelip arabanın önüne atlıyorlar, sıkıntı oluyor. O içtikleri ne lan ağzından düşenler? Onları merak ettim bak şimdi ha. Ben niye bugün çok gereksiz şeyleri merak ediyorum acaba? Git lan aşağı. Manyak herif. Hani bilgisayarda olsa cidden bu görevi daha basit yaparım. Ama maalesef bilgisayarda olmadığı için yani ekranı çe- çevirdiğimizde bir taraftan bastığımızda o oyunun sürümü bunu kaldırmadığı için arkadaşlar daha fazla bir sıkıntıya girmek söz konusu oluyor. Patla.
Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Yat git. Heh. Arkadaşlar ben bu görevi yapıp geliyorum tamamen. Evet arkadaşlar geldim. Biraz daha görevi ilerletip geldim arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi helikopterle adamı biçtik. Biraz hızlı ve hala görev bitmiş değil. Ee, hızlı ve öfkeli gibi biraz sahneleri var. Ve şu an aa lan dedim, biz bir ara öldük herhalde. İyi lan, bu görevi de yaptık çok şükür. Çoğu şeye rağmen yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu videoyu burada bitirirsem çok şey olacak. O yüzden bir görev daha yapalım arkadaşlar. O yüzden ben bir görev daha yapalım. Kardeş, öküz yavaş. Ciğerimizi sökme. Bir göreve daha gidelim. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz biz hani her videomuzda üç görev yapıyoruz. Bu da ikinci görevimiz olsun bari, ne yapalım. Az önce bu kadar basit yapsaydım şimdi videomu çekmiş editlemeye başlamıştım. Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda edit yapmalar bayağı uzun sürüyor. sekiz saat kadar. O yüzden emek veriyoruz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medyalarımız var. Takip edelim. Sosyal medyalarımızı. Önemli benim için arkadaşlar. Biliyorum şimdi bana diyeceksiniz ki ne konuştum be diyeceksiniz. Ama cidden önemli.
E, şu an bir telefon geldi arkadaşlar bize.
Kinda busy now. Something big going down.
Mecburen de bizi konuşturuyor. Bari şuradaki paralarımızı alalım.
Look, it's about don't worry.
E, şu paraları alalım. Ha, alamıyoruz.
All right?
sekiz yüz yetmiş beş T L birikmiş. Telefonu da kapattırmıyor.
Wait.
Senaryoyu göstermiyorsun diyordunuz arkadaşlar. Ee, bir önceki yaptığımız görevde göstermek zorunda kaldım.
Freeway, north side of Verdant Bluffs.
Ben şu görevi alayım hacı. Evet, şu an arabaya bin ve bir dahaki görevine gitmeye başla dedi. Videolardan eğleniyormuşsunuz arkadaşlar. Ben de çekerken eğleniyorum ama bazen e, kanser olma ihtimalimiz oluyor. Hani bazı şeyler, hani bazen arkadaşlar normal gitmesi gereken yerde küçük bir hatayla takılıp kalabiliyorsunuz. Az önce de bana aynısı oldu şahsen. Ama biz o hatayı düzeltebildiysem, eğer ben hani o hatayı bir şekilde düzeltebildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Bu haritaya bakalım nereye gidiyoruz. Ha tamam, yakınmış. Videoyu bir son kez keseyim, ondan sonra arkadaşlar orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim sıradaki görevime. Bakalım bu görev neymiş, neyin nesiymiş, çözmeye çalışacağız. Bu araba ne? Çalacağız mı abi? Az önceki o en aksiyonlu görevden sonra senaryoyu izlemeyelim diyeceğim de mecbur izletiyor abi.
Way across town.
Ee yani ne oldu şimdi? Şimdi nereye gidiyoruz? Oraya da bakalım bir. Evet, şu anda şu otobana gidiyoruz. Değişik arkadaşlar. Yani çok değişik. Büyük ihtimalle ben şu an orayı kesmişimdir. Evet arkadaşlar, olayımıza geldik. Yalnız burası biraz sıkıntılı gibi. Dur şuraya bir durayım da. Evet, tekrardan bir çatışma içerisindeyiz arkadaşlar. Yat. Dur lan, silahımı çıkartayım. Şunları temizlemeye başlayalım bir. Big Smoke zaten hani sen hiçbir şey yapma. Senin yerine ben yapayım. Sen ancak yat ye. Başka şey arama. Ben temizlerim ya, sıkıntı değil yani. Bizimkilerin ağızlarını etmişler. Ay, yeni araba geldi. Şunları da temizleyelim. Bu arada bir taraftan hani adamlara destek geliyor. Hani bir taraftan da polis de geliyor arkadaşlar. Lan gerizekalı ne yaptın? Mal herif. Ne yapıyorsun sen?
Yat lan aşağı. İnin. Öbür taraftan mı geldiler? Al. Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum? Evet, polisler geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız? Diyecek ki kaç. Lan tutuklanmayı tercih ettik. Aa, niye ki? Esra mı gidecek C J senin yüzünden şimdi? Hani inşallah gitmez de.
You got a bag over your head, boy. I can't believe that nigga smoked.
Ha tamam. Bu polisler bizim arkadaşlardaki polisler, tamam. O zaman arkadaşlar Simon'un görevlerini bitirip yeni şehrimize geçtik. İki görev de buradan yapalım hadi. Zamanımız varken. Abi. Burada kayıt alırız. Bıcak. Abi ya. Sonunda lan. Gerçekten sonunda. Şimdi görevimize doğru tekrar gidelim. Burada Sanchez varmış. Onu alacağım arkadaşlar. Olaylar daha çok gelişti, gelişti arkadaşlar. Hani çok fazla bir şekilde gelişti. Yapamadık, kanser olduk biraz. Bazı bölümleri size gösteremedim. Hani e, bahsetmiştim yani videonun başında. Bazı diğerlerini size gösteremedim. Kusura bakmayın falan diye. Onları size gösteremedim arkadaşlar. Ama hani buraya da geçtik ya. Yalnız ben bu görevi hatırlıyorum bir yerden. Hop kardeş, insan gibi çık. İnsan gibi çık. İnsan gibi çıkarsan çok memnun olurum. Bu yolda hiç sevmiyordum var ya en başından beri. Gerçekten ha, offroad yapılabilecek bir yol arkadaşlar. Ona bir şey diyemem de. Hani abi kim bu kadar yol tırmansın? Bir de düşme fırsatım var. İşte o yüzden de Sanchez'i seçtim arkadaşlar. O zaman ben oraya vardığımızda size döneyim. Evet arkadaşlar geldik. E, şunları öldürecektik. Ondan sonra adamın fotoğrafını çekip e, bize bu görevi veren kişiye gönderecektik. Şimdi abi bana ne tip silahlar verdiniz siz? Şurada durayım, motoru durdurayım abi. Canımız da çok az ama hiçbir silah vermedi. Aferin. Hani ne düşündünüz acaba bana bu görevi verirken o zaman? Gizli gizli girip yumrukla öldüreceğim falan mı?
Şuna gidelim. Yumruğu çakalım, öldürelim. Game over. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim göreve. Silah almama izin vermiyordu. Ben de arkadaşlar motorla daldım. Evet, diyor ki kaçıyor. Sence de kaçması normal değil mi kardeş? Öldür diyor. Öldüreyim de silah vermiyor. Nasıl öldüreyim? Şöyle yapa yap artık. Öldüreceğiz. Ne yapacağız ya başka? Ben silah almayı unuttum. Harita geldi heyecanıyla. Şu an tarayıp işini bitirdiydik yani. Öyle söyleyeyim.
Spleen, liver, or kidney, we'll give you cash on the spot.
Lan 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 lan. Manyak aşağı attı beni lan. Hop şuradan şöyle yaparsak aşağı doğru gider bu salak. Hop hop hop. Evet, onu orada bir şeyler yaptırdım arkadaşlar. Şu an kaçıyor. Yakalamak da bizim görevimiz tabii ki. Bunda bazı belgeler vardı galiba, biz de onu almaya çalışıyorduk diye hatırlıyorum ama. Hop. Evet. Şu an G G'sin kardeş. Bunun fotoğraflarını çekelim be. Öldüğüne inansınlar. Çek. Evet, şu an gidiyoruz. Belki son bir görev daha yaparız arkadaşlar. Bilemeyeceğim. Yakınmış lan aslında da. Evet, son bir görev daha yaparız arkadaşlar. Hemen kesiyorum, yeni görevin olduğu yere gidiyorum. Evet, en son geldim arkadaşlar. Da bizim ev ne taraftaydı? Şuradaydı. Hemen şuraya motoru çekelim. İnip şu fotoğrafları verelim. Bakalım ne işe yarıyormuş. Kardeş bana başka bir şey verecek mi görev? Ha, vermeyeceksen videoyu kapatacağım çünkü. O zaman arkadaşlar bu seferlik bu kadar olsun. Bugün bayağı sinir olduk. Ben de biraz gideyim silahlanayım. Ondan sonra devam ederiz. E, şimdilik bize bu kadar. Oyunsuz kalmayın. Like atıp kanala abone olmayın. Görüşürüz.